Aydın'a gideceğiz, Kuşadası'na. Marina farklı bir konuk ağırladı. Normalde tatlı sularda yaşayan bir su samuru yatların arasında dolaştı, balık yedi. Susamurunun bu ender ziyareti uzmanlarca bölgede halen biyoçeşitliliğin korunduğu şeklinde yorumlandı.
Gecenin karanlığında karaya çıktı. Sürünerek iskelede yatların arasında dolaştı. Bir köşede balık yedi. Aydın'ın Kuşadası ilçesindeki marinada güvenlik kamerası tarafından görüntülenen bir hırsız değil, bir su samuru. Normalde tatlı su ve nehir yataklarında yaşarlar. Susamurunun marinaya on kilometre uzaktan Küçük Menderes Havzası'ndaki sulak alandan geldiği düşünülüyor.
Bildiğiniz gibi e, su samurları aynı zamanda karada yürüyebilen hayvanlardır. Muhtemelen bir kısmını karada yürüyerek bir kısmını da e, yüzerek geldiğini tahmin ediyoruz. Bayağı da uzun bir e, mesafe.
Onu buraya çekense balıklar. Kendi habitatı olmamasına rağmen balık bulmak için marinaya geldiği düşünülüyor. Sürpriz misafirin ne kadar süre orada kalacağı ve güzergahı takip edilecek.
E, şu anda burada sığınmacı olarak duruyor. Mutlaka bunun kendi doğal yaşam alanında yaşamasına devam etmesi gerekir. Çünkü Kuşadası'nda bitti sanılan e, denizel biyoçeşitliliğin en zengin olduğu alan bu alan. Çünkü burada e, karetta karettalar, Chelonia mydas dediğimiz yeşil kaplumbağalar, Akdeniz fokları, yunuslar, birçok deniz canlısını görmek mümkün. Şimdi de bir, e, bir tane su samurunu görüyoruz. O yüzden bu ekolojik bir koridor olduğu için Küçük Menderes Kuşadası arasındaki bu alanın mutlaka deniz koruma alanı olarak ilan edilmesi gerekir.
Bu haber